Merhabalar, Uşak Üniversitesi'nin Öğrenci Gözünden serisine hoş geldiniz. İlk bölümümüzde Uşak'ı öğrenci gözünden birlikte gezeceğiz. İlk rotamız ise Ulubey Kanyonları. Amerika'nın Arizona eyaleti sınırları içerisinde bulunan Büyük Kanyon'dan sonra dünyanın ikinci büyük kanyonu 77 kilometrelik uzunluğuyla Uşak'taki Ulubey Kanyonu'dur. Aslında bu kanyonun orijinal adı Büyük Uşak Kanyonları'dır. Fakat bulunduğu ilçeden dolayı Ulubey olarak anılıyor. Kanyon boyunca antik dönemlerden kalma su kanalları, kaya mezarları ve mağaraları görmeniz mümkün. Eğer doğayı ve gezmeyi çok seviyorsanız mutlaka gelip görmelisiniz. Özellikle fotoğrafçılıkla ilgileniyorsanız ve yoğun bir okul haftasından çıkmışsanız arkadaşlarınızla birlikte gelip güzel anılar ve fotoğraflar biriktirebilirsiniz. Özellikle içerisinde akan kıvrımlı derenin, mağaraların, kaya mezarlarının fotoğrafını çekmenizi tavsiye ederim. Buraya gelmişken manzarayı farklı bir deneyimle yaşamak istersiniz diye düşünüyorum. Cam terasın üstünde yürüyerek sanki havadaymışsınız hissiyatını yakalayabilirsiniz. Farklı ve güzel bir deneyim olsa da yükseklik korkunuz varsa bunu asla tavsiye etmem. Kanyonda bulunan macera parkını daha önce duymuş muydunuz? Eşsiz kanyon manzarasını 220 metre uzunluğundaki zipline parkurunda havadan izleme fırsatınız olacak. Bunun yanında ek olarak 13 metre yüksekliğinde dev salıncak, profesyonel tırmanma duvarı ve atlama kuleleri yer alıyor. Tabii ki de yorulup dinlenmek isteyeceksiniz. Bunun için de kanyonun içerisinde bulunan restoranda gün batımı eşliğinde yemek yemek hem hafızanızda hem de midenizde hoş bir anı bırakacak. Evet, diğer rotamız olan Blandus Antik Kenti'ne geldik. Arkadaşlarınızla hoş vakit geçirmek isterseniz ve de tarihi seviyorsanız burayı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Hafta sonunu evde veya yurtta geçirmek yerine buraya gelip Uşak'ın tarihini tam yerinde ve gezerek öğrenmelisiniz. Derin vadilerle çevrili olan bu antik kentin yapıları arasında tapınaklar, kale, tiyatro, stadyum ve kaya mezarları bulunuyor. Toplamda bilinen 12 yapı var fakat bunların 4 tanesini görebiliyorsunuz. Çünkü diğerleri yıkılmış ve gün yüzüne çıkartılmayı bekliyor. Bunun için hala süren arkeolojik kazılar devam ediyor. Bu arada bir detayı eklemeden geçmek istemiyorum. Öğrenci dostu olan bu antik kentin girişleri tamamen ücretsiz.
Sıradaki rotamızda ise Karahallı ilçesinde bulunan Cılandras'tayız. Peki Cılandras'ta neler var? İçerisinde Frigyalılar döneminden kalma tarihi bir köprü var. Bu köprü Banaz Çayı üzerinde yaklaşık 2500 yıl önce yapılmıştır. Bu köprü iki dağ kayasını birbirine bağlamak için yapılmış ve bir geçit olarak kullanılmıştır. Bu köprünün bir de eşsiz bir şelale manzarası var. Aslında gerçek bir şelale değil. Köprünün yakınında yer alan elektrik santralinden dökülen su bir kanal sayesinde köprüden aşağı dökülmekte ve şelale görünümünü vermekte. Dilerseniz buraya gelip piknik bile yapabilirsiniz. Çünkü sürekli kafelerde oluyoruz ve bu bir süre sonra can sıkıcı oluyor. Buraya gelip şelale sesinin arasında ve bol yeşillikle beraber piknik yapmak size gerçekten çok huzur verecek. Evet, Taşyaran Vadisi'ne geldik. Gerçekten eşi benzeri bulunmayan bir doğa harikası. Öğrenci hayatı çok zor ve yorucu geçiyor biliyoruz ve tüm bir haftanın stresini atmak için dışarıya çıkıp geziyoruz. Bence bir kere de yürüyüş ayakkabılarınızı giyip çıkmanızı öneririm. Çünkü şu an geldiğimiz yerde konforlu ayakkabılara ihtiyacınız olacak. Uşak'ın bir diğer meşhur değeri ise tarhana çorbası. Çok soğuk bir şehirde yaşıyoruz ve sürekli hastalanıyoruz. Ama bir açıdan da çok şanslıyız. Hastalandığımız zaman ailemizden uzakta yaşadığımız için anne çorbasına ulaşmamız neredeyse imkansız oluyor. İşte bu esnada şifalı tarhana çorbasını şehrin her noktasında bulabilirsiniz. Bu arada dünyada eşi benzeri olmayan bir hazinenin Uşak'ta olduğunu biliyor muydunuz? Karun hazineleri tam 432 parçadan oluşan değerli bir hazine. Bu hazineyi görmek için Uşak Müzesi'ne gelmelisiniz. İsterseniz bu müzeyi yerinde gezebilirsiniz veya pandemi nedeniyle çıkarılmış olan sanal müze uygulamasından da ziyaret edebilirsiniz. Bence ders aralarında verimli vakit geçirmek istiyorsanız bu müzeyi sanal olarak gezmelisiniz. Bu müzede Karun hazineleri ile birlikte yaklaşık 2500'ün üzerinde eser sergileniyor.
Şimdi de Kent Tarihi Müzesi'ndeyiz. Bu müze Uşak'ın tüm değerlerini ve geçmişini yansıtıyor. Türkiye'de sokakları aydınlatmak maksadıyla üretilen ilk elektrik bu müzede, yani Uşak'ta üretilmiştir. Avlusunda bulunan 11 odada Uşak'ın kronolojik tarihi, folklorik değerleri, coğrafyası, doğal güzellikleri gibi belgeler vardır. Hatta canlandırmalar, görsel sunumlar ve maketlerle anlatım desteklenmiştir. Uşak merkezli olan bu müzeye yürüyerek ulaşım sağlayabilirsiniz. Mutlaka gezmenizi tavsiye ediyorum. Her şehirde mutlaka bir etnografya müzesi vardır ve şehri en iyi anlatan müzelerden birisidir. Uşak'taki Atatürk Etnografya Müzesi'nin de güzel bir geçmişi var. Ulaşımı kolay ve girişi ücretsiz olduğu için bir gününüzü ayırıp burayı gezmenizi öneriyorum. Uşak'ı gezmişken meşhur dokuma halılarının olduğu Dokur Evi'ni gezmeden olmazdı. Dokur Evi, Uşak halısının dokumacılığını yeni nesle de öğretiyor. Günümüzde devam eden dokumacılığın yanında ek olarak da öğrenmek isteyenler için de kurs veriliyor. Her deseninde farklı duygu ve düşüncelerin işlendiği bu halıları dokurken keyifli vakit geçirmek isterseniz mutlaka Dokur Evi'ne gelmelisiniz. Ayrıca burada fotoğraf çekilebileceğiniz çok güzel manzaralar var. Öğrenci Gözünden Uşak'ı gezdik, tüm değerlerini görüp öğrenmiş olduk. İkinci bölümümüzde ise kampüsteyiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.